Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Maçtan önce de söylemiştim. Ege derbisi, Akhisar Altınordu. İki takım da iyi mücadele verdi. Erken bir penaltı golü ilk devre bizim oyun düzenimizde biraz e, aksamalar yarattı ama tekrar e, oyun düzeldi. Gerçekten bugün iyi bir oyun sergiledik. Ama bu futbolda biliyorsunuz istediğiniz kadar iyi oynayın. Gol önemli. Üçüncü bölgede, üçüncü bölgeye kadar gelip de üçüncü bölgede gol kaçırdığınız zaman o zaman neticeye tesir ediyor. Neyse ki e, bu oyun düzeni, mücadele devam etti. İkinci devre tekrar e, iyi futbol, iyi mücadele ve golü bulduk. Golden sonra da e, penaltılık pozisyonumuz var. Fakat hakem ya göremedi ya da yani o pozisyon nasıl görülmez, hayret edici. Hakem arkadaşlardan da ben üç tane maçımız kaldı. Bundan sonraki hakem arkadaşlardan da böyle basit hatalar yapması, yapmamasını yani rica ediyorum bilhassa. Çünkü bir şehrin mukadderatıyla oynuyorsunuz. Daha dikkatli olmalarını rica ediyorum üstüne basarak. İnşallah bu üç maçımızı da kazanıp, çünkü bu iş hiç belli olmaz. Bilhassa böyle sonlara doğru gelindiğinde e, futbolda ne olacağı belli değil. Garanti gördüğünüz maçı kaybedersiniz, garanti görmediğiniz maçı kazanırsınız. İnşallah biz de takım olarak bu üç maçı kazanıp ondan sonra neticeyi bekleyeceğiz artık.
E, ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Mücadeleyi hiç bırakmadık ve bırakmayacağız. Sonuna kadar da devam edeceğiz.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Ee, şimdi tabii ki maçlar sona doğru yaklaşıyor. Playoff'taki hedefimizi devam ettirme anlamında bizim için üç puan kazanıp rakiple biraz daha puan farkını açma hedefindeydik. Maçın aslında başından itibaren iyi başladığımız dakikalarda golü bulduk. Daha sonraki süreçte belki oyunun temposunu arttırma anlamında sıkıntı yaşasak da girdiğimiz net pozisyonlar vardı. Belki ikinci golü bulsaydık olay farklı seyredebilirdi. Yani maç farklı yere gidebilirdi. Tabii ki değerlendiremeyince karşında diğer haftalara baktığınızda Adana Demirspor'a geriden gelen, o baskıyı hissettiren gerçekten yetenekli oyuncuları var. Geri dönmeyip orada kaldıktan sonra etkili olan oyuncuları var. bir sıfır ilk yarı bitti. İkinci yarı tabii yani rakibin üzerimize çok fazla geleceğini arka alanları değerlendirip de gol bulmayı hedefliyorduk ama istediğimiz gibi olmadı. Yani o topa sahip olamayınca kaptırdığımız toplarla da baskıda çok kaldık. Kendi gol zon bölgemizi savunma durumunda kaldık. O dakikada golün geleceği belli oldu. Değişiklik yaparken de kalemizde golü gördük değişiklikten sonra. Bizim tabii ki bir birden sonra evet bir puan belki avantaj gibi görünse de hedefimiz kazanmaktı. Rakip için de bir puan çok bir anlamı yoktu. İki takım da kazanmaya oynadı. Ee, son bölüme doğru aslında net pozisyonlar yakaladık ama bir türlü o yanlış tercih, bireysel e, gol e, atayım, işte ben atayım belki. Bu aslında bizde çok olmayan bir şey. Son vuruşu vurayım gibi onu çok e, sonuçlandıramayınca ki ikinci yarı iki biri son bölümde de yakalayabilirdik. E, gerçekleşmedi ama Akhisar takımı da girdiği pozisyon vardı. Onlar lehine de dönebilirdi.
Tabii bir haftada oynanan üçüncü maçın yorgunluğunu da düşünürsek olursa iki takım da gerçekten belli bir dakikadan sonra oyun koptu. Yani bloklar arası açılmaya başladı. Kazanmak istediğimiz maçtan da beraberlikle ayrıldık. Bu anlamda e, tabii ki üzgünüz. Akhisarspor'a buradan sonraki e, maçlarda başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kenan abicim, kendine iyi bak.